Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Ay aşkım.
O kucak sevmediği için miyavlıyor bu arada arkadaşlar.
Evet. Tamam, bırakıyorum.
Nasıl tatlı.
Büyümüşler mi? Aşılarını aldılar bu arada. Ben bunları bırakayım en iyisi. Bu durmuyor.
Saçımı bozdu. Bu saç hastası. Boz aşkım boz, sana her şey değer.
Bıraktım. O durmuyor çünkü. Çok sevmiyor.
Yani bugünkü videomu zaten başlıktan anlamışsınızdır.
Kombin videosu. Yes geldi.
Ve iki kombin yapacağız herhalde.
İki, evet. Ama perçemim çok uzadı. Yani kötü duruyor gibi geldi. Ön saçımı toplasam mı bilemedim de. Neyse. Bu şekilde kombinimizi yapacağız. Takılar falan takacağız.
Ve o zaman görüşürüz.
Bu arada kombinimizi yaparken arkadaşlar, bizi izlerken kimin kombini daha çok beğendiyseniz onu yorumlara yazmayı unutmayın.
Bunlara yazarsınız. Seviniriz. Aa, saçımı kopardım.
İki kombin yapacağız.
Çok acıyacak.
Gidelim biz kombin yapmaya. Birinci kombinimizi yaptık bu şekilde.
Sen göster.
Kıyafet kombini yaptık bu arada, takı falan, ayakkabı, topuklu falan onlar dahil değil.
Ha, evet, çanta.
Yani böyle. Şöyle göstereyim, böyle kolyeler taktım neredeyse. Bu şekilde. Küpelerim bu şekilde. Bu küpeleri çok sevdim. Böyle böyle de bileklik. Bilekliği zaten videolarımda gören görmüştür, bilen bilen. Bir de Pandora'm var böyle. Yoncalı bir charm'ım var. Bu şekilde. Eteğimi nasıl göstereceğim sizlere? Önce Burçin göstersin, sonra göstereyim.
Benim bluzum bu şekilde arkadaşlar. Kumaşlı bir gömlek tarzı gibi bir bluz aslında.
Burçin üstüne kitap piknik gibi.
Kolyem bu şekilde, takım değil. Farklılar.
Biz hep videolarda bu şekilde diyoruz yani.
Böyle bir parlatıcı gloss sürdüm.
Fark eden fark eden.
Bu da Victoria's Secret'in ama hangisi numarası? Eğer çok merak ederseniz söylerim.
Ben parlatıcı sürmeyi unuttum bu arada.
Yani şöyle küpe taktım. Buraya da böyle. Aynı şekil. Böyle bileklik Pandora'm hep duruyor. Şu bilekliği taktım. Bu şekilde. Altıma da kısa bir şort giydim yani.
Ben kombinimi çok beğendim.
Mavinin.
Bu birinci kombin etek giydim.
Ben gömlekten dolayı fazla beğenmedim.
Gösteremiyorum. Kıkırdak küpesi almıştım. Onu gösterdim mi ki bilmiyorum. Dur şöyle. Böyle gözüktü.
Şimdi ben şu tarafa katalım kamerayı.
Farklı bir açıya katıp gelelim. Farklı bir açıya kattık kamerayı bu arada biz.
Evet.
TikTok çekeceğiz daha. Instagram'a da paylaşıyoruz. Bizi her hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Burçin Tuğçe kullanıcı adlarımız. Böyle olduk.
Tuğçe'nin eteği bu şekilde arkadaşlar. Bu etek bluza eteğe bağlı yani bluza değil. Yani kroba değil.
Böyle.
Birazcık daha geri gel.
Buraya doğru. Çok güzel.
Kısa, eteğin kısalığını da görsünler. Görünmüyor.
Gösteremiyorum. Yatağa çıkacağım.
Çık.
Ne yapayım?
Bu şekilde.
Prensesler gibiydim ben baba evinde. Aklıma şarkı geldi.
Ben böyle bir pantolon giydim arkadaşlar. Şort yani daha doğrusu.
Burçin'in kombinini çok beğendim. Tam bir pikniklik.
Öyle. Mavinin, bu mavinin miydi Big Bang?
Evet, mavi.
Bu şekilde. Yani ben böyleyim.
Bize yasaklı kelimeyi söyleyeyim mi? Şuraya yazıyorum. Bu şekilde. <laughs> Yasak bize.
Evet.
Burçin yasak yapalım artık.
Bu arada ben fazla bir şey diyemiyorum. Hastayım o yüzden arkadaşlar.
Aynen.
Beni idare ederseniz sevinirim.
Çünkü kaç gündür videoda çekemiyoruz. Solunum enfeksiyonu kapmış.
Kaç gündür çok çok kötüyüm. Kaç gündür.
Antibiyotik tedavisine başladı, ilacına evde.
İyiyim şu an ama işte sırtıma bir yerlerime ani ağrılar giriyor.
Evet.
Onun neden olduğunu bilmiyorum ama olsun. Bu şekilde.
İkinci kombin yapacaklar. Ben böyle kalabilir miyim sizlerle böyle? Beğendim. Bu kombinleri bizim fotoğraflarda, videolarda daha sonra görebilirsiniz. Kombin olduğu için şimdilik giydim.
Evet.
Yani göreceksiniz bu kombinleri.
Ve 10 üzerinden kaç puan veriyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar.
Ne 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 ne. Bir tane TikTok dansı var. Onu oynayacağım. İkinci kombin yapıp gelelim biz.
Dün arkadaşlar ben Kinder alıyorum ya. Aslında video denk gelmiyor.
Kinder bağımlısı oldum.
Tarak çıktı. Şöyle.
Dur. Benimki nerede? Ya bana hiç güzel çıkmadı biliyor musunuz?
Böyle.
Böyle bir şey çıktı. Bu arada biz suluk aldık. Onları size birazdan göstereceğiz ikinci kombin yaparken. Bu Büşra'ya çıktı. Aşırı güzel. Esra'nınki hangisiydi? Şu yüzüklüydü sanırsam. Yüzük.
Evet.
İkinci kombin yapıp gelelim. Bu arada biz bir de şimdi TikTok çekmeye gidiyoruz.
Ondan sonra görüşeceğiz sizinle.
<laughs> İkinci kombinimizi iyi yaptık.
İkinci kombinimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben bu kombini
Mükemmel. Bu elbiseyi çok beğendim.
yani günlük hayat için değil tabii, özel günler için.
Şu şekilde. Hiç şey göremedim, anlamadım. Ama Burçin'e çok yakıştı. Bu da ben zaten videolarımda görmüşsünüzdür. Bu benim en sevdiğim elbisem. Böyle bir küpe taktım.
Yakından göster.
Şöyle. Gözükmüyor, taşlı. Böyle. Pandora var. Bir tane böyle bir bileklik taktım. Elbisem bayağı kısa aslında.
Evet.
Gördünüz.
Benim küpem bu şekilde arkadaşlar. Gümüş mü altın mı gümüş takmıştım ama kolyeyi gümüş bulamadım, o yüzden gümüşlü altını taktım ama yani dışarıda olsam belki takmam bunları.
Gümüş.
Şöyle bir bileklik. Koluma bakar mısınız?
Arka taraf biraz dağınık olabilir.
Her yer mor. Şurada öyle.
Kusura bakmayın.
Görünmüyor herhalde, ışıktan çok parlıyor. Elbisenin boyu bu şekilde arkadaşlar.
<laughs> Şu an dolabın içine kattık sizleri.
Böyle yani, bu kadar.
Böyle.
İkinci kombini kolay seçtik gibi. Elbise seçtik çünkü.
Bunu da yazın bol bol üstünde görebilirsiniz belki. Biz suluk aldık aslında, sizlere onları göstereceğiz. Arka tarafı görmezden gelin cidden. Yani <laughs> dağınık.
Oraya ben geçirden geçerim.
Çok dağınık.
Orada hep battaniyeler var.
Sulukları göstereyim sizlere. Bu tarz videolar istiyorsanız gerçekten yorumlara yazmayı unutmayın ve böyle videonun gelmesini istiyorsanız bayağı bir like gelmesi lazım.
Aslında suluğumuz vardı. Onu spor için yürüyüş falan yaparken.
Evet, yürüyüşe başladık. Yürüyüş yapıyoruz.
Kıstaneler birazcık fazla ağır bence.
Taşıyamıyoruz. Ben getireyim.
Birazcık kepişim çıkmış. Onu eritmem lazım.
Böyle.
Suluklar da herkes biliyordur çünkü bunlar da biraz popüler. Kargo inşallah. Aynı rengini aldık Tuğçe'yle.
Böyle takayım. Böyle. Çok tatlı değil mi? Pipetli ve kapanmaçlı.
Bunu daha hiç kullanmadım çünkü stanley olduğu için kullanmadım. Suluk.
Böyle.
Altında bir şey var.
O şey sıkıyor.
Yaprak, ay karton kağıdı var.
Böyle. Kapağı da iyi, bayağı kapanıyor.
Yaprağa benzettim.
Bu şekilde.
Bütün kolumu biraz açalım.
Ice cream yazıyor, dondurma yazıyor. Niye anlamadım.
Ben de anlamadım.
Böyle yazıyor ama ice cream diye okunuyor.
Karton çıktı. Bu öyleydi yani kombinimiz, bilmiyorum.
Bunu da geri takayım. Bunu biz şu an kullanmıyoruz. Ne zaman kullanmak nasip olur onu gerçekten bilmiyorum.
Sanil'den küçük sanıyordum da arkadaşlar dur sizlere göstereyim. Sanil hemen hemen aynı boyda aslında. Bakın.
Ama Stanley biraz demir olduğu için yani ağır.
Böyle bayağı büyük oldu. Yani bu da büyük, küçük bekliyordum ama
Böyle oldu videomuz. Ben videoyu çok beğendim ve bir gün videoyu editleyeceğim sizler için. Yarın ekleyeceğim.
kısa çektik sırf size de bir video olsun diye.
Bir gün günlerden cuma, cumartesi izleyeceksiniz. Eğer YouTube'da yayınlarken sorun bir hata
Oluşması.
Ya neden böyle oluyorum ben ya? Konuşamıyorum bazen.
Böyleydi videomuz.
Gerçekten bazen oluyor ve YouTuber çekenlerde de oluyor mu bilmiyorum ama bence %100 oluyordur. Yani direkt bir şeyler söylerken öyle şeyler çıkıyor ağzımdan.
Eğiliyorum boyum uzun olunca. Bu kadar yani.
Elbise çok güzel ama ben bunu dışarıda giyersem yani çok yüksek şeyle içlik giyerim altıma. Çünkü rahat eğilemem ben bununla. Böyle oldu. Bunun benzeri Burçin'de var aslında. Kot rengi mi oluyordu?
Evet ama siyah olalım dedik.
Ama aynı şeyde değil, kumaşlar aynı değil onunla.
Evet. Klima.
Çok güzel oldu. Biz çok beğendik kendimizi. Umarım sizler beğenmişsinizdir videomuzu. Kanalımıza <laughs> like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
TikTok'lar efsane oldu. Oraya da sizleri bekliyorum.
Instagram'da.
Herkese öptüm. Hoşçakalın.
Bay bay.